Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Tabii ben Basmacı 16 Ağustos 1996 yılında doğdum. İlkokul yıllarım Lüleburgaz'da geçerken lise yıllarım Şarköy'de geçti. Üniversite için İstanbul'a ailemin yanına geldim. Muhasebe işinde bir sene çalıştıktan sonra özel sektöre işe başladım. Okuma alışkanlığı kazandıran ilk kitap, Orhan Veli Nasreddin Hoca Hikayeleri. İlk kitabınızın ismi ve türü nedir? Geçmişin İzleri şiir kitabım. İlk yazdığınız kitabınız ile aranızda duygusal bir bağ var mı? Tabii o benim ilk göz ağrım. Kitap yazmaya ne zaman karar verdiniz? Lise yıllarında yazmaya karar verdim. İlk kitabınızı yazarken kimlerden ve nelerden ilham aldınız? Bu kitabımı yazarken çok değerli üstadımız Nazım Hikmet'ten aldım. En sevdiğiniz kitabınız hangisi? Aslında ayrım yapamam, hepsini çok seviyorum. Ama Azra benim için kıymetli. Kitap yazarken bazı yazarlarda yazar tıkanıklığı denen durum ile karşılaştınız mı? Karşılaştıysanız bu durumdan kurtulma yönteminiz nedir? Birçok yazarda olduğu gibi tabi bende de oluyor. Ben o sıra sadece müzik dinliyor ve daha sonrasında hayallere dalıp yazmaya başlıyorum. Okurlarınızdan kısaca beklentiniz nelerdir? Yanımda olmaları yetiyor. Sevgileri, ilgileri her şeye değer. Siz okurlarınızın beklentilerini karşıladığınızı düşünüyor musunuz? Kimi zaman her insanlarda eksiklik olur. Önemli olan şey onların giderilmesidir. Ben de kimi zaman birçok şeyi okurlarımdan, papatyalarımdan öğreniyorum ve öyle yapıyorum. Herhangi bir dalda ödül aldınız mı? Evet aldım. Yılın en başarılı genç yazar ödülünü 2 kez aldım. Yılın en iyi çıkış yapan roman yazarı ödülünü aldım. Çocukken şimdiki haliniz arasında kitaplara bakış açınızın değiştiğini düşünüyor musunuz? Aslında düşünmüyorum. Çünkü o zamanlarda okuduğum kitapları kimi zaman dönüp tekrar okuyorum. Aşk hakkında görüşleriniz nelerdir? Bunu geçmişin izlerinde yazmış olduğum bir söz ile yazmak istiyorum. Aşk güzel bir duygu yaşamasını bilen insan ile yaşanırsa. Peki aşk hakkında tavsiyeleriniz var mı? Aşk güzel bir duygu. Ama sadık kalabilen insan olsun hayatınızda, siz yokken bile sadece sizi düşünen. Hastalıkta sağlıkta sizi hiçe sayıp başkalarına hemen gitmek için sizin kötü anınızı fırsat bilip başkalarına giden insanları bir saniye bile tutmayın hayat.
Evli misiniz? Önemli olan şey sadık kalmaktır. Evli olup olunmaması durumu sadece kağıt üzerinde bir göstergedir. Kaç yaşındasınız? 16 Ağustos 1996 diyelim. Burcunuz ne? Aslan burcuyum. Dünya klasikleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Okunması gereken harika eserlerden ve sürekli öneriyorum. Aktif olarak yazdığınız herhangi bir kitabınız var mı? Evet var. Ama sürpriz olsun. Kitaplarınızdan ikonik bir replik var mı? Herkesin derin yaraları vardır. Benim derin yaram sensin, geçmişin gölgesinde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla genç yazarları tanımak ve haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.